İkinci Maraşlar toplantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Burada babamın yöneticisi olduğu, yöneticilerinden biri olduğu Maraşlar toplantısının ikincisindeyiz. Şu an arkada müzik var, pek duyulmayacak. Ee, şurayı çek anne istersen. Bakın tam şurada kayboldu. Arkadaşlar, şimdi bugün size e,
İlçeleri gezeceğiz değil mi? İlçelerin çadırlarını gezeceğiz hep.
evet, şurada konser var. Çek istersen.
Uzattım elimi tutmayan sana. Çamura batarsa batsın bana ne, bana ne, bana ne.
Arkadaşlar burada burada şimdi Maraş Maraş'ın ilçeleri var. Size ilçeleri gezeceğiz. Çat Evet arkadaşlar, bugün geçelim. Bu arada burada Kay Kayseri'nin belediyeleri de Maraşlara destekte bulunuyor.
Haydi gezelim.
Burada Dulkadiroğlu'nun çadırı. Gelin beraber bakalım.
Bu Bertiz üzümü kabarcık. Bir salkımından bir litre pekmez çıkar. O kadar şekerli ve şireli. Buyurun tadına bakın.
Peçeteyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar burası merkez on iki Şubat.
Yok.
Birazdan size e, Maraş'ın kendi yemek yemeklerini, çerezlerini tanıtacağım. Gelin o zaman. Abicim bize bunları anlatabilir misin? Bunlar nasıl yapılıyor?
Heh. Bu tarhana, cips tarhana Maraş'ın e, yerel ürünü. Bunun e, yapılış hikayesi e, bir roman olacak kadar geniş aslında. Savaşlar döneminde Osmanlı padişahları Mısır'a savaşa giderken e, yolda bozulmayacak gıda maddesi, çölde dayanıklı bir gıda maddesi istiyorlar. E, Dulkadiroğlu Beyliği döneminde Maraş'ta bu tarhana yapılıyor. Bunun içerisinde buğday ve yoğurt var.
Hmm.
E, buğday kaynatıldıktan sonra yoğurtla e, karıştırılıyor. İnce çiğlere seriliyor ve sonrasında kuruduğunda bu hale alıyor. Bu bir yılda dahi kalsa e, bozulmayacak bir ürün. E, Maraş'ın üzümü çok meşhurdur. E, özellikle kabarcık üzümü. Bununla, bu üzümle e, işte e, sucuk yapılıyor, bastık yapılıyor. Farklı e, çalışmalar, farklı ürünler yapılıyor bununla.
Hı hı.
E, bu da yine Maraş'ın e, meşhurlar şeylerinden. Maraş Aslında fıstığıyla da meşhur. Yani bu kuru fıstığın yanı sıra bu kuru fıstığı ezerek böyle e, fıstık ezmesi de yapılıyor. E, çörek yine buğday e, ürünü, e, yine Maraş'ın yöresel e, yiyeceklerinden bir tanesi.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bu sefer de benim memleketim olan Afşin'deyim. Şu an burayı size babamla tanıtmak istiyorum.
Ben yedilerden Yemli Hasiyim, yedilerin. Yedi uyular duydun mu? Eshab-ı Keyf. Ha, ben onların Yemli Hasiyim. Benden bir resim çektirir misin? Vereyim, sen YouTube'a alırsın. Ben de yayınlarsın değil mi? Avşin Eshab-ı Kehf'ten yedilerin Yemli Hatice'yi paylaşırsan sevinirim, tamam mı? Tamam.
Videoyu alıyor. Gel. Bak bunlar yedi uyurları temsilen amcaların hepsi Afşinli. Hepsiyle tanışabilirsin.
Hoş geldin. Gel şöyle dön, fotoğraf çekelim gel.
Hadi bakalım.
Gel bak biliyorsun istersen gel.
Video alıyoruz.
Bir şey olmaz.
Emir'in YouTube kanalı var. Oraya video yapıyoruz şu an.
Tamam.
Video çekiyoruz.
Yedi uyurları bize anlatın o zaman.
Ha, yedi uyurları anlatsın amcan sana. Yaklaş.
Kahramanmaraş ilinin Afşin ilçesinden geliyoruz. Orada bulunan Eshab-ı Kehf e, Külliyesi'ni temsili kıyafetlerle tanıtım amacıyla geziyoruz. Herkesin o döneme uygun kıyafetleri var. Ve isimleri Yemliha, Kefeste Tayyuş, Sadenuş, Bernuş, Tebanuş ve köpeğimiz Kıtmir de var. Çobanımız Kefeste Tayyuş. Kayseri'ye herkese selamlar diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi komşu ilçemiz Elbistan'dayız. Ayrıca Maraş'ın en büyük ilçesi. Gelin birlikte gezelim.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Gel.
Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Şurada tanış abilerinle bak, Elbistan ekibi burası.
Aa merhaba, gel bakayım, gel otur bakayım, gel.
Heh. Geç bakalım.
Gel bakayım, gel. YouTube videosu çekiyor. Gel bakayım.
Mehmet Emir bir YouTuber.
Hoş geldin.
Kanalımız var. İlçelerimizi tanıtıyor.
Maşallah, adın ne senin? Mehmet Emir. Ben de Sedat Mehmet. Memnun oldum tanıştığımıza. Nasılsın, iyi misin? Burada ne ikram edeyim sana?
Mehmet Emir Özcan.
Sen buradan çerez al bak. Bak buradan çerez al.
Takip et de biraz ona. Sana da söyle de ben unuturum.
Bak dur, ben sana ne vereyim biliyor musun? Bak bu Elbistan'a öz cevizli şeker. Sadece Elbistan'da bulursun bunu. Bak bakayım tadı nasıl? Güzel mi? Bir tane daha vereyim mi?
Evet.
Kaç yaşındasın Mehmet?
On abi.
On. Çok güzel. Okul var mı? Su ister misin? Öyle mi? Tamam.
Arkadaşlar şimdi Türkoğlu Belediye Türkoğlu Belediyesi'nin önündeyiz. Gelin bakalım Türkoğlu bu toplantı için neler getirmiş.
Gel. Gel. Bak. Gel.
Babacılar da bu şapkaları verdi. O zaman ya bununla değil, bununla devam edelim. Evet arkadaşlar, Pazarcık Belediyesi'nin önündeyiz. Şimdi gelin bakalım.
Video hazırlıyoruz da bize pazarcığı tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Pazarcık üzümümüz, Pazarcık keçi peynirimiz. Antep fıstığı diye bilinir ama aslında pazarcık fıstığıdır bu.
Hı hı.
O kuru üzümümüz, o da sarımsağımız. Tescil için başvurduk, tescil edeceğiz. Kastamonu Taşköprü sarımsağından daha iri, daha, daha reyhanlı, daha tatlı, daha lezzetlidir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de sana teşekkür ederiz standımızı ziyaret ettiğin için.
Talas Belediyesi ve içeceklerimizi sağlıyor.
Ne yaptın yedin?
İkramında bulunuyor. Toz duman oldu.
Evet, Emir gel.
Alfredo Maraş dondurması. Burada dondurmalar veriliyor.
Ses sanatçısı Bilgilerle.
Bunlar daha sarı benim.
Gelin, burası da Ekinözü. Gelin bakalım Ekinözü'ne neler gelmiş.
Kahramanmaraş'ın Ekinözü Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinin bu acı suyu, bu da e, çamuru. Cilt hastalıklarına, e, ayaktaki mantara, yüzündeki lekeleri alır.
Hı hı.
Bu da böbrek taşlarını düşürür. Şeker hastalığını.
İçmelerin suyu doğru mudur abi?
Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinin.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Han sarhoş, hancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içindeki sancı sarhoş. Han sarhoş, hancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içindeki... Eller geliyormuş eller! Yaşa!